Değerli dünya sakinlerim, arkadaşlar hepinize yepyeni bir Wild Rift videosundan selamlar. Aurelion Sol oynuyoruz. Umarım iyi bir maç geçer. Karşı taraf şarja taktım telefonu, kusura bakmayın. Karşı taraf full tank. Yani 3 tank, full tank demeyelim de. Ben de ne yapayım ne yapayım dedim. Yani sürekli hasar çıkartabilecek bir hero almam gerekiyordu. Yani anlık hasardan ziyade sürekli hasar vermem gerekiyor. Umarım verebiliriz. Tekrardan hoş geldiniz arkadaşlar. Biz de ittiririz kardeş. Senin ittirme gücün varsa. Hayır, hayır. Onu vursaydık lane'de zor kalırdık. Vursaydı. Yemeyebilirim aslında ama. Kanka gelsene ya. Abi bu ormanlar niye böyle ya? Ölecektim bir de orada. Allah'ım ya Rabbim ya. Salak herif ya. Tamam. Burayı hızlı ittirelim bari ya. Oh, fena bir maç geçeceğe benziyor arkadaşlar. Hiç konuşamıyorum bile vallahi. Tamam, ilk safhaları güzel atlattık. Onu düşmesi gerekiyordu. Güzel, Caitlyn onu aldı. Arkadaşlar fena bir yağmur yağıyor dışarıda ya. Bu arada Sivas'tayız. Sivas'ta ikamet etmekteyiz. Bunun gururunu yaşıyoruz. <laughs> Telefon niye kasıyor? Yok abi, bu Master'dan adam olmaz ya. Tamam. Gerçekten zor bir maç olacak arkadaşlar. Tutuşturdu, attı. Tamam. Ölmeyeceksin değil mi orada bir de gidip? Şurayı hemen ittirip Ekko'yu farmda geri düşürmemiz gerekiyor. Güzel. Oraya çıkmaması gerekiyordu kardeşimizin ama çıktı, yapacak bir şey yok.
Kes onu. Güzel. Aferin lan. Hadi bakalım. Benim ulti ona tuttuydu herhalde ya. Güzel. Bot lane'imiz güzel oynuyor abi. Arkadaşlar kanalımıza destek olmak isterseniz abone olmayı ve videolara beğeni atmayı unutmayın lütfen. Destekleriniz için şimdiden çok minnettarım. Tamam, onu da aldık. Biz atacağız. Var mı acaba? Tamam, Master gidiyor, Master gidiyor. Oo. <laughs> Teşekkürler Türkiye. Bize vermiş olduğunuz gurur bizi yaşatıyor. Süper kestik abi adamı vallahi. Aurelion Sol ya. Arkadaşlar karşıda tank varsa çekeceksin bunu yani. Ani hasar veren hero'lar. Yani en fazla bot lane'i kazandırırsınız. O da zor yani. Geliyorum. Ne oluyor lan? Abi hasarlara bak ya. Kanka yerine gidersen ya. Hadi lan. Ölmek istemiyorum. E gelmesi lazım. Oo, öleceğiz. Tamam. Bariyerim gelmiş. Hadi lan. Şunu biri kessin. Cana bak. <laughs> Abi bariyerin geldiği yere bakar mısın ya? Çok iyi. Bu oyunda şans bizden yana arkadaşlar. Yani bu demek oluyor ki video çıkacak demektir. Yani bunun kısaca özeti bu.
Şu item de bittikten sonra bayağı bir rahatlarız. Adını söyleyemeyeceğim şimdi. Anlık sürekli hasar veriyor ya. Ha bu. Adı ne? Işık Vadi Yaran. Güzel. Abi hasarlara bakar mısın ya? Yine gezegen fırlatıp duruyoruz yemin ederim. Geliyorum buna. Süper. Arkadaşlar konuşmadığım zaman iyi oynuyorum. Umarım ona göre izlersiniz. Gök gürlüyor ya. Fena vallahi. Hadi. Vurun abi. Ah adamın ultisi varmış. Ben de onu düşünüyordum ya. Kötü denk geldik. Caitlyn'in ürünü çalıştı. Oo, çok iyi Pyke. Harikasın. Güzel. Kanka onu kesemezsin artık. Yavaş yavaş çıkalım. İtemimize 1400, 300 gold kaldı. Fena. Jinx ne yapıyor lan? O nasıl oynama? Pyke iyi oynuyor ya. Helal olsun vallahi. Soladaki altına bakar mısınız abi? Hemen burayı ittirip base atıyoruz abisi. O itemimizi çıkmamız lazım. Hiç değil ama. Sıkıntı yok. Burası sıkıntı ya. Geri çekilsene biraz. Mavi de alayım.
Abi hasara bakar mısın ya? Neredesin? Sen beni keser misin? Nereye gittin la? Göremiyorum. Oo, felaket abi. Yemin ederim felaket. O nasıl bir hasardı? O nasıl bir ultiydi abi? Bir beğeni atın be. Vallahi hak ediyoruz ya. <laughs> Çok uzun uğraşlar sürecinde videolar çekiyoruz değerli arkadaşlar. Yani şu play çok fenaydı yemin ederim. Tamam. Sen ne yapıyorsun? Ejder alıyorsun. Adamsın Jinx. Sıkıntı yok. O sizi orada kesmeyecek değil mi kanka? Ha, güzel. Orada oradaymış. Abi hadi ya. Öl lan. Şuradan Blue'yu almam lazım abi. Adamlar hiçbir şey yapamıyor bana ya. Ama şu an riskli. Hadi. Ölmedi yine ya. Oğlum bırakın la beni. Ultim var mı? Yine yetmedi abi. Sonunda öldük. Neyse adamı da öldürdük. Abi ne yapıyorsunuz siz ya? Son anda kurtardık vallahi maçı. Bok gibi ölüyorlar abi ya. Biz şu an çok güçlüyüz abi. Yemin ederim çok güçlüyüz. Yani şu an hiçbir şey yapamazlar bana.
Abi şu oyunu resmen taşıdım yemin ederim ya. Master Yi, Pyke, hepsi çok iyi oynadı. Elinize sağlık değerli arkadaşlar. Çok konuşamadım ama bence harika bir video oldu. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. İzlediğiniz için çok ama çok teşekkür ederim arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Umarım her şey dilediğinizce olur. Umarım her şey dilediğimizce olur. Bay bay.